İsmail Bey günaydınlar, diyor ki memlekette her köşe başına üniversite açtım diye övün. Sonra burayı bitiren gence fabrikada paket yaptır. O üniversiteyi hangi hayallerle okudu? Tabii beğenmez. Keşke onca üniversite yerine uygulamalı meslek liseleri açsaydınız, bir önerisini paylaşıyor bizlerle. O zaman bu başlık üzerinden yine devam edelim. AK Parti Milletvekili, Konya Milletvekili Ahmet Sorgun'un cümleleri ne demişti? Gençler iş beğenmiyorlar. Yani bir işsizlik problemi yaşamıyoruz. Gençlerimiz iş beğenmiyor diyorlar. Ben de bunun, yani siyaseten kurulmuş olan bu cümlelerin bir dayanağı var mı yok mu? Dün doçent doktor Oğuz Demir'i aradım, kendisine sordum. Bir bakalım Oğuz Demir bir siyasetçinin ekonomiyi ya da işsizliği, genç işsizliği, gençlerin durumunu tarif edişiyle ilgili acaba bu konunun uzmanı olan bir isim olarak Oğuz Demir nasıl bir değerlendirme yaptı?
AK Parti MKYK üyesi ve Konya Milletvekili Ahmet Sorgun diyor ki yani Türkiye'de bir işsizlik yok, gençlerimizin iş beğenmemezliği var. Benzer bir açıklamayı Diyarbakır'ın valisi yapmıştı. Mesele işsizlik değil, mesele mesleksizlik diye. Şimdi bu cümlelerin bir dayanağı var mı?
İktisadi olarak yok tabii ki. Ama bu beğenmeme meselesi değil. Her şeyden önce hak ettiklerini düşündükleri ücreti elde edememe meselesidir. Yani dolayısıyla insanlar iş beğenmiyorlar. Üniversite mezunu birini garson yapmaya çalışırsanız beğenmez tabii ki. Yani bugün Türkiye'de 10 milyona yakın, hele pandemiyle beraber gelirini de kaybeden insanları da sayarsak 15 milyona yakın insan gelir kaybına ya da iş kaybına uğradı ya da işsiz. Ya da iş aramaktan bile vazgeçmiş durumda. Yani o insanlar öyle bir noktaya getirildi ki artık mecburen işte üniversite bitiriyor, lise bitiriyor, okuyor, çalışıyor, çabalıyor. 2300 lira diyorlar, mecburen kabul ediyor. Çünkü evine ekmek götürme derdinde. Yani bu cümleleri kullanan insanların kendilerinin ailelerindeki gençlerin ne kadar maaşla çalıştığını ya da hangi işlere yaptığını öğrenmek isterdim. Bir siyasetçinin gençler iş beğenmiyor demesi yerine aslında ben ücretleri nasıl arttırabilirim diye sormak daha mantıklıdır bu noktada. Çok güzel bir gençliği var Türkiye'nin. Geleceğe çok güzel şeyler çıkarabilecek, sonuçlar çıkarabilecek bir gençliği var. Onları suçlamak kolay ama onları desteklemek, onlara hak ettikleri gibi bir yaşam sunmak zor. Ama siyasetçinin görevi zoru tercih etmek ve bu gençlerin hak ettiği hayatı sunmaktır. Anlamak da görevleridir. Yani şey değil, bu bir lütuf değil.